Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne daha hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün yanımda Kozmik Karınca, Tony Montana, Rain Gökhan var.
Tony'cim, Ferhat'cığım benim videodayız.
He abi bana şey yapıyor sandım.
Rica ediyorum lütfen ya. Karıştırmayın. Profesyonel streamer'ız ya burada. Ayrıca ben her zaman paraşüt açılınca girerim videoya. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu an military iniş yapıyoruz. Full rush, hep rush, sonuna kadar rush felsefesiyle 100 kişi içinden sağ kurtulmayı deneyeceğiz. Umarım olur.
Silah lazım sanki.
Silah yok.
Abi bu 6x'te kalmış, ben kaçıyorum. Acaba felsefemizi bir gözden mi geçirsek diye şu an sorguluyorum.
Yani olabilir.
O benim kili çekseydi biri iyiydi ya.
Senin kitin mi yok? Sen gel bakayım buraya, gel gel. Neredesin?
Buradayım Ferhat'cığım.
Ah.
Ama şimdi şeyler, gazozlar boşa gidecek. Ben bunu basmam, sonra kullanırım. Sağ ol.
Bas bas abi bas.
O ne öyle?
Ben bas sesi duydum.
Benim kili çaldılar.
Basayım mı? Yan binaya.
Yo, o değil, o değil. Şey kitten <laughs> bahsettik abi.
Adam elektriğin orada. Elektrik orada.
Burada atladı.
Şurada bir açık var.
Ferhat'cığım botları bırak, bu tarafa gel.
Şurada şurada, bot değil bu, bot değil. Yattı şuraya.
Yanımda burada. Burada yanımda birisi de. Gel abi.
Abi basalım, nereye basıyorsak artık.
O ne öyle?
Ölüyor.
Ev ev. Evin içinde pusanlar abi.
Bekleyin, sizi koruyacağım.
Abi şurada bir bot geldi.
Arkada.
Kimi tutuyorum şu an hiç bilmiyorum abi.
Ben kalkıyordum, bir bıraktım, bir daha düştüm aşağı. Geliyor, öldük. Görüşürüz arkadaşlar yeni bir videoda. Baydım onu.
Hayır.
Vuramadı.
O nick'ten ban yer yalnız. Gerekirse kafaya takarım yani.
Ha, biri basıyor abi. Tam 240 tarafı.
Elektrikteler, etrafımızı sardılar.
Biraz yedi abi. Duvarda.
Ben birini daha baydım. Öldürdüm.
Helal.
Çok güzel kitleyim.
Evde de birileri var.
Kar var, M4 var.
Al abi.
Fişek attı bu arada bir ekip. Abi
Bu ev dolu.
Üst katında.
üst katta.
Birisi burada yan binaya girdi abi. Yanındaki binaya.
Baydım ben bunu, evdekini.
Benim ilk düşürdüğüm galiba.
Canım çok az.
İyi misiniz abi?
İyiyiz.
Fişeğe doğru gidelim mi?
İşaret fişeğini bu eleman atmış.
Ben yeni loot'tan aldım.
Adamı gördüm şurada. Şurada bak zıplıyor.
Ghost.
Ghost.
Evet.
Abi bak maçın başı dedin. Ghostluyor şu an.
Tamam gidelim abi buradan. Burası bitti.
Gidelim abi.
Kit var mı kit?
Tepede adam var.
Kit alayım mı abi ya?
Gördüm.
Ha, ikinci köprüden mi geçelim?
Fark etmez.
Hiç fark etmez abi.
Aynen.
İstersen ben süreyim.
Bu ne?
Aa,
Aa, şeyi vurdu.
Aa.
boşu.
A!
Abi işte nereden bileyim ya.
<chuckles>
Vallahi karambole gitti.
Kusura bakma dostum.
Çocuğun yüz halini çok merak ettim. <laughs>
Vallahi kusura bakma, ne yapayım, ses duydum. Hareket eden her şeyi öldürüyoruz yani.
Sağda adam var abi.
Ha aynen aynen.
Sağda adam var.
Burada da var.
Aa.
Allah.
Nasıl ya adam, bu adam.
Nasıl ya?
Yüksekten düştü gösterdi. Kili çekin.
Çektim.
Orada. Aa, buraya uzatılmış attım. Herkes yüksekten düşüyor. Boss'a gidiyorum ya.
Git abi boss'a. AVM'yi alırız.
7.62 lira alsaydınız aslında orada 300 tane atmıştım.
Bende var bu arada sizde yoksa 300 tane.
Araba var. Şurada araba var.
Atarım.
Aracımız iyi şu an bence.
Ayrı gidiyor araba. Rakip var abi.
Ha rakip var.
Evet, adam var. Adam var orada ağacın orada. Yoksa bana mı öyle geldi?
Açıkta
Bak tam karşıda
He gördüm,
koşuyor.
koşuyor.
evet evet. Lan o ne?
Ya Ferhat'cığım bunu yapacağını biliyordum ya.
Al. Zorlama. Zorlama.
Abi ben sen burada durur mu? Vur diye gel gel gel. Tamam küsme hemen.
<chuckles>
Gel gidelim, gel gidelim işte.
Hadi git bak, gördüm o saman balyasını, dedim ki kesin çarpacak dedim ya. Aha!
Aa.
Parti var abi, parti.
Hadi bakalım.
Niye hep bana patlıyor bu olaylar? Hepsi öldü galiba.
Evet evet, iyi miyiz?
Evet.
İyiyiz abi.
Gayet iyiyiz.
Ha, yelek birimle çok mutluyum.
Teşekkür ederim.
Aa abi burada AVM var. Gel gel.
Kullan kullan, bende var abi, benim loot iyi. Hemen alın. Gidelim yani, anladın mı?
Ben çektim abi o zaman AVM'yi.
Akalım.
Hadi bak.
Çek çek. O zaman dalmaya devam.
Boss.
Sağdan araba gidiyor. Sağda, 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 sağda.
Sağ sağ sağ. Aynen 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 orada.
Kafa kafaya gireceğiz.
Basın abi.
Hiç canı yok, hiç canı yok.
Patlayacak abi.
Bakacak mısınız lootlarına?
Bakalım, adettendir.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim, yürü.
Ben gene bir şey anlamadım bu fight'tan. Çok çabuk bitiyor fight'lar.
Onu mu alalım?
Allah temiz araba. Güzel arabadır.
Hayır.
Kırmızı bir de.
Benzini yok ama bunun. Yani az.
Var var. Şimdi oluyor bak şimdi.
A, sol.
Aa arkamız.
Arkamızdalar. Boz kesiyorlar ya da çatışma var orada.
Oo.
Abi direkt dalıyorum.
Dal.
Dalmalıklı.
Dal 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 abi, dal dal. Gaz kesme.
Boz kesiyorlar.
Ay.
3 kişiler.
4 4 3 3.
Selamın aleyküm. Onu da ben alayım.
Hepsi mi öldü?
Hepsi öldü.
Hı hı.
Ama Üçünü de yazmış abi.
Bakacağınız mı?
İnanılmaz ya.
Üçünü de bana yazmış.
Bu AVM'yi alıyorum ben o zaman. 43 tane mermi var lan. Orada bir AVM daha var. Mermi atarım ben. Bulursanız alın. Buraya bıraktım mermiyi. Zaten son takım.
Zaten 4 kişi kalmış.
Hadi gidelim.
Nereye bıraktın abi?
Şuraya bak, şurada şurada gel.
Şurada şurada.
Tamam.
Aşağı drop düşüyor. Northeast'te.
Abi bir takım kaldı ve alana bakın. Bu ne? Bu ne şimdi?
Bilmiyorum neden böyle oluyor. Chat size de oluyor mu yani? Bu nedir? Tesadüf mü yani? Kaç maçtır üst üste aynı şey. Bu kadar çabuk azalmaması lazım. Genelde demek ki açık oynayan oyuncular denk geldiği zaman böyle oluyor.
Demek. Çok kastı bende. Gelen mi var?
Bayağı. Büyük ihtimalle abi.
Bakmıyorsunuz herhalde.
3 olmayan baksın.
Şöyle gezelim o zaman drop'un etrafında bir kastı çünkü bende de.
Ve hala devam ediyor. Büyük ihtimalle çok yakınlarımızdalar.
Aa önümüzde abi, sola açıyor. Bak, basacağım direkt tepelerine bineceğim.
Bas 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 bas.
Sağda.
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 Nereye gittiler ya?
Burada burada.
Birine vurdum.
Ben de vurdum.
Bitti mi?
Bitti.
Bitti.
Son bir.
Hiç loot'a falan bakmayalım.
Aynen aynen. Yere benzin saldım. Onu da alın abi.
Çıksın tavalar.
Tavalıyoruz mu son adamı?
Tavalayalım mı?
<chuckles> Tamam abi.
Elimizdeki her şeyi atıyor muyuz?
<laughs> Yapıyor muyuz böyle bir çılgınlık?
Hadi attım abi. Ne var ne yok.
At abi.
At.
Herkes elindeki her şeyi atsın abi. Sadece tava oynuyoruz.
Tamam dur, şoför nasıl atacak? Tamam.
Şöyle inin abi bir dakika, emin olalım herkesin attığından.
Tamam, herkes atsın abi. Her şeyi atsın.
İnin abi. Attım abi, her şeyi attım. Sağlık eşyasını atmıyorum ama.
Abi
O zaman onu ben de alayım.
şöyle var mı 3-5 bir şey buralarda? Tamam.
Tamam ben attım abi.
Bomba serbest. Bomba serbest abi.
Ben de aldım.
Tamam, son adamı tavalıyoruz.
<laughs>
<chuckles> Acaba nerede?
Oğlum ne loot bıraktık lan şuraya.
Var ya. Aynen.
Sağımıza geçsene abi.
Öyle değil mi?
Ne yapayım?
Bu bak önümüzde bir yerde olabilir. Red zone atmış ya.
Ya red zone'a girip ölmeyelim şimdi. Yani.
Soldaki adam mı? Soldaki adam mı? Yukarıda bak. Dön abi. Dön dön dön. Orada bir Toros var.
Dön dön dön.
Renkli. Bak yanında birisi var onun. Bak tam şurada bir yerde. Adam mı? Evet.
Adam adam
Evet evet.
Evet.
yürü yürü yürü. Yürü abi, yukarıdan bin tepesine.
Evet.
Ya da direkt dal, direkt dal.
Evet.
Tavalıyoruz abi. Ezmek de serbest.
Ne yapıyorsun?
Hücum!
Ne yapıyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun?
<laughs>
<laughs>
Adam kimmiş lan bu?
Güzel.
Dur bakayım.
Hamza diye bir şey ya birisi abi.
Adam valla küfür etmiştir ya. Hak ettik de biraz.
Arap Arap. Arap da abi Arap.
Hay Allah ya.
Abi ne maçtı yalnız ya. Kaç kilo var?
Güzeldi güzeldi. 8 bende var.
26.
16, 26 kill. Güzel. Güzel maçtı. Elinize sağlık abi.
Aynen.
Sağ ol.